Merhaba arkadaşlar, İsmail Alpen kanalına hoş geldiniz. Teknoloji dünyasında büyük değişimler oluyor. Teknoloji şirketlerinde yer yerinden oynuyor tabiri caizse. 200 bine yakın teknoloji sektörü çalışanı işten atıldı. Bunun sebeplerini konuşacağız. Neden oldu? Bunları konuşacağız. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, Amerika'da 200 bine yakın teknoloji sektörü çalışanı işten atıldı. Pek çok insanlar bunu tartışıyor işte. İşte yazılım balonu patladı. İşte şöyle oldu, böyle oldu. İşte teknoloji şirketleri kötüye gidiyor. İşte artık eskisi gibi olmayacak falan, böyle bir sürü yorumlar falan yapılıyor. Bunun sebepleriyle alakalı tartışmalar falan yapılıyor. İşte bu kadar kişi işten atıldı, ne oldu, niye atıldı falan diye. Şimdi Microsoft, Google, Netflix, Twitter zaten bir sürü kişiyi çıkarmıştı. Bunlar bir sürü kişi işten çıkardı. İşte Microsoft en son 10.000 kişiyi çıkardı. Amazon 11.000 kişiyi falan çıkardı. Bayağı ortalık darma duman, sürekli insanlar orada burada Twitter'da işten çıkarıldım falan diye tweetler atıyor. TikTok videoları falan çekiyor. İşin özüne geldiğimiz zaman firmalar ne açıklama yapıyor bu işten çıkarmalara? Firmalar şöyle açıklama yapıyor. İşte pandemi döneminde çok fazla eleman almıştık. Bu elemanları artık çıkarıyoruz diyor. Pandemi döneminde fazladan aldığımız elemanları çıkarıyoruz diyor. Çünkü pandemi döneminde şirketlerimiz çok fazla kar etti. Çünkü insanlar evde olduğu için bütün para teknoloji bir şekilde o teknoloji firmalarına gitti. Netflix'i düşünün mesela, bir sürü abonesi oldu falan filan. Artık ona göre biz plan yapmıştık. O planların uymayacağını gördük diyor. Ayrı bu sebeple işte kendi borsadaki hedeflerimizi, karlılık oranlarımızı tutturmak için, işte borsada daha karlı bir şirket olarak gözükmek için masraf optimizasyonuna gitmemiz gerekiyor. Karlılığa odaklanmamız gerekiyor. Dolayısıyla işten çıkarma yapmamız gerekiyor diyor. Bir yandan da aslında bunun sebebi Bitcoin neden düştüyse o sebeple. Çünkü Amerika'da enflasyon arttığı için Merkez Bankası parayı geri çekiyor. Nasıl geri çekiyor? Faizi yükselttiği için para Merkez Bankası'na, yani para faize gidiyor. İşte borsa dahi, kripto ortamları dahi para geri çekildi. Zaten bu klasik hikaye ve şirketler de bundan aslında etkileniyorlar. Çok etkileniyorlar. Çünkü çoğu şirket neredeyse %50 oranında falan düştü. Tesla çok düştü mesela, biliyorsunuz. Elon Musk dünyanın en zengin adamı. Elon Musk 150 milyar dolar para kaybetti Tesla'nın düşmesinden dolayı. Bir yandan da Twitter falan satın aldı. Yani borsa tarafı var işin bir tarafı.
Bir tarafı da şu var. Şimdi bu işten çıkarılan insanların yüzde kaçı yazılımcı, yüzde kaçı diğer alanda çalışıyor teknolojiyle alakalı. Bu oranlara baktım, bu oranı açıklamıyorlar. Sadece sayı açıklıyorlar falan filan böyle. Şimdi bu işten çıkarmaların nasıl yansıması olacak? Yani bu şey mi demek oluyor mu böyle atıyorum bu işte abi yazılımcıların işleri tehlikede falan mi demek oluyor? Aslında burada bir şey var. Artık bir verim optimizasyonu gibi bir durum var yani bu şirketlerde. Çünkü bu şirketlerde bir sürü sıfat var. Bir sürü sıfat oluşmuş. Her önüne gelen teknoloji şirketinde çalışmak in bir şey olduğu için, popüler bir şey olduğu için her önüne gelen doldurmuş orasını. Atıyorum işte bilmem ne mezunuyum. Hadi ben o Google'da çalışmak çok elit bir şey. Orada çalışayım moduna girmiş artık böyle. İyi de ne katkım var? Yok. Sadece işte bilmem ne Harvard mezunuyum. Ne mezunusun Harvard'da, bölümün ne? İşte işletme mezunuyum falan. Ne katkın olacak bu şirkete? Yok. Bir katkım yok yani <laughs> totalde falan. Ne yapıyorlar gelip bu şirketlerde? İşte product owner, product manager, işte project manager falan gibi pozisyonlarda, yani ürün geliştirme pozisyonlarında uğraşıyorlar. Ne yapıyorlar? Saçma sapan fikirler üretip saçma yazılımcıların üstüne yük bindiriyorlar falan böyle. Bu çok, çok fazla da boş vakitler olduğu için insanlar genelde TikTok'ta falan işte bir günüm böyle geçiyor. İşte gittim kahvemi içtim, günümü şöyle geçirdim, iki mail attım, Zoom'a katıldım. Geç, öteki esna, o esnada yazılımcılar orada zulüm görüyor böyle sürekli kod yazıyor falan böyle kafayı yemiş durumdalar. Şimdi bu atılanların ne kadar bu tarz işte cıp cıp işler dediğimiz böyle işte product manager falan tarzı işler yüzde kaçı yazılımcı bu açıklanmıyor. Ama büyük bir kısmının aslında bu işten atılmaların bu verimsiz kesim, yani herhangi bir ürün, herhangi bir kod üretmeyen, herhangi bir taş üstüne taş koymayan. Çünkü bu product owner'lıkta, product manager'lıkta başarının öyküsünü o çok belli değil böyle. Çok nasıl ölçüyorsun belli değil yani böyle. Hani iki kişinin iyi bir product owner, kötü bir product owner olduğunu ayırma özelliği yok. Her önüne gelen ben product owner'ım diyebilir. Zaten bir kişinin de hem yazılımcı yeteneği varsa hem de iyi product owner'lık yapıyorsa o zaten bir yerde çalışmıyor. Kendi şirketini kuruyor <laughs> o adam totalde. Dolayısıyla iyi bir product owner bulması zor ve ondan dolayı da aslında şu an bak teknoloji şirketleri şöyle kötü durumdalar. Yani bu bir çeki düzen vermeleri gerekiyor kendilerine bu şu manada. Şöyle düşün. Google abi, giriyorsun Google'a, spam şey var, yaz herhangi bir kelime yaz, spam sonuç çıkıyor. Hani Google'da hiç spam sonuç çıkar mıydı abi? Hani Google'da şu an spam sonuç çıkıyor ya, böyle basıyorsun bu şey reklamı geliyor böyle. İşte bet reklamı geliyor, bahis reklamı geliyor. Yani Google'da bu olur muydu? Olmazdı. Nasıl bir şekilde bir kirlenme var ortada.
Zoom toplantılarında şu bu derken bir şeyler kirlenmiş. Yazılımcılar o kadar eziliyor ki o şirketlerde şu anda. Çünkü en düşük maaşları falan filan neredeyse yazılımcılar almaya başladı orada. Herkes çünkü niye? Abi yazılım sektörünü bir şekilde laf yapabilen adamlar ele geçirdi. Hani veya teknoloji şirketleri sektörünü. Yazılımcılar garibim laf yapamıyor böyle. Abi ne iş olsa kod yazarım. Öteki tarafta laf yapıyor böyle, karizma yapıyor işte. Bir şey yapıyor. Ver bana 1 milyon dolar maaşı diyor. Ve şu an bu işten çıkarmaların çoğunun aslında bir şekilde maaş optimizasyonu olarak en tepe maaşlarda yapıldığı bilgisi de var şu anda mesela. Çünkü adam karlılık oranını korumak istediği için en tepe maaşlarda yapıldığı ortaya çıkıyor. Ve çoğu tepe maaşında bu product owner falan gibi saçma sapan işte ürün geliştirme, işte Instagram'da bir bölümü geliştiriyor adam. O bölümü geliştiriyor. Ben çok iyiyim falan diye ahkam kesiyor. Çok iyi konuşuyor falan böyle. Çok iyi bilmem takılıyor. Ve diyor ki ver bana 1 milyon dolar yıllık maaş diyor böyle. Yani adam aylık maaş 100 bin dolarlar falan geçiyor yani böyle. Çünkü yani öyle bir para yok totalde. Yani öyle saçma sapan bir dengesizlik var. Tabii yazılımcılarda da böyle bir durum var. Hani yüksek abartı maaşı, yetenekli, gerçekten yetenekli insanlar falan filan var. Onlardan da işten atılan var. Bu işten atılma süreçlerinde en üst tepe tepe maaşların atıldığı bir söyleniyor böyle hani totalde. Onun da sebebini söyleyeceğim birazdan. Yani onunla alakalı tartışmaları da söyleyeceğim. Bu dediğim gibi product owner'lar falan böyle öyle takılıyor böyle bir faydası olmadan. Yani abi bakıyorsun Google işte şey yapıyor. Nedir onun adı? Hata veriyor. Google spam sonuç var abi. Google'da aratayım bakayım ya. Bak şimdi ismimi aratıyorum. İşte atıyorum ismi Alpen diye. İkinci sayfaya falan geçeyim mesela atıyorum. İkinci sayfaya gidiyorum. Üçüncü sayfaya gideyim. Bu şu an burada yok ama herhangi bir random bir kelime arattığım zaman daha az önce bak buldum şimdi gene. Bilmem nokta it diye. Bir tıkladım, bana kripto o borsasını <laughs> açtı. Reklamcı ona anlaşmış. Avrupa'da nokta it, nokta pl falan gibi süresi bitmiş domainleri alıyorlar. O süresi bitmiş domaine yeni site ekliyorlar. Böyle random oluşturulmuş site ekliyorlar. Google'ı hackleniyor abi. Yani Google bunu yapar mı? Yapılıyor. Bu hata veriyor. Instagram dediğin bir yandan shop bölümü var. Birkaç yıldır shop bölümünü yapamadı. İşte bilmem şu özelliği yapacağız diyor, bir türlü getiremiyor. Öyle yani o kardeşim senin elinde o kadar ekip var. Bir nasıl yönetiyorsun bu ekibi? İşte herkes şey çekiyor böyle. TikTok videosu çekiyor. Günlük nasıl geçti diye. İşte Çok ciddi bir yazılım firmalarının kendine gelmesi gereken bir durum var yani mesela. Bir yandan da işte chat abi, Google şu anda şey durumunda yani böyle isyan durumunda. Google kırmızı alarm vermiş durumda bak. Hem şu manada hem hatalı sonuç veriyor hem de ChatGPT çıktı biliyorsunuz. Herkes aklında dedi ki ya ben Google'a gerek yokmuş dedi. Ben bunu kullanırım dedi. Bir devrim var şu anda. Değişik bir devrim var. Bu en büyük şirketleri bile batırma tehlikesi altında şu an çünkü Google alarm vermiş durumda ve şeyi çağırıyor böyle. Sergey Brin'le diğer asıl kurucuları göreve çağırmışlar şu anda. Bayağı kriz halindeyiz falan diye bir şey yapmışlar. Hatta son dönemde arama sonuçlarında ufak makyaj yaptılar, görüntü makyaj. İyi de kardeşim içi çürümüş yani bu aletin. İçi çürümüş yani. Bu sıkıntı var yani bu şeyde Google'da şu anda. Ciddi sıkıntı var. Instagram şöyle gelişemiyor, böyle gelişemiyor. İşte bir yandan TikTok diye çok başarılı bir uygulama var. Çok başarılı. Nasıl başarılı abi? Her menüsü çalışıyor, istediğini yapıyor. İşte nasıl diyeyim, shop bölümü açacağım dedi. Bu Amerika'da Amazon'a rakip oluyor. Onu yapıyor, bunu yapıyor. Tıkır tıkır ilerleyen bir değişik bir şey keşfetmiş TikTok arka planda. Böyle product manager'ım, şunun bunun böyle lagalugayla iş yani verimliliği düşüren lagalugayla uğraşmayan bir şey keşfetmiş galiba şey tarafında TikTok. Şimdi bir yandan işte bu karlılıktan dolayı toplu bir işte işten çıkarma var. Bunda işte kurunun yanında yaş dayanıyor anladığımız kadarıyla. İş yapanlarla iş yapmayanlar toplu halde çıkarılıyor. Bir yandan da teknolojik bir devrim gerçekleşiyor şu anda. Yani teknolojik bir devrim var şu anda. Nasıl bir devrim var abi? Yapay zeka geliyor. Yapay zeka Google'ı tehlike haline geliyor. Abi Google titrer mi ya? Google normalde hani ne oluyor lan bize diye kırmızı alarma girer mi? Girdi şu anda. Google kırmızı alarma girdi. İşte ne bileyim Instagram'ın durumu. Facebook şu an kırmızı alarmla ben metaverse yapacağım diye saçma sapan şeylerle uğraşıyor. Batacak büyük ihtimalle Facebook. <laughs> Instagram'da yapılacak yeni özellikler o kadar hızlı eklenemiyor, becerilemiyor. Hatalar mevcut. Bir yandan TikTok hızlıca gelişiyor, kendini geliştiriyor falan filan böyle. Bir şey var. Nedir onun adı? Bir veya geçen Twitter mesela atıyorum bilmem kaç kişi işten çıkardı. Yeni bir ekip kurdu. Hani işte güzel konuşanları işten çıkardı. Konuşamayan asosyal ama iş yapan çocukları yerleştirdi. Daha az kişiyle Twitter kendini optimize etti, çalışmaya devam ediyor falan böyle. Bir değişik bir durum var veya bir remote çalışmayla alakalı nasıl olacak, nasıl gidecek durumu var. Bir yandan da şöyle bir başka bir boyutu var bu olayın. Yani bir artık eski teknolojiden yeni teknolojiye geçiş var. Şöyle bir geçiş var abi. Mesela şimdi eskiden problem şuydu şeyde, Instagram falan gibi uygulamalarda ya çok ciddi bir problem vardı abi. Bu sosyal ağlarda mesela şöyle bir problem vardır. Çok büyük bir problemdir. Atıyorum mesela 500 milyon takipçili şey O adamın adı neydi? Golcü. Cristiano Ronaldo bir Instagram'da post paylaştığı zaman ne olur? Bir tane soru var böyle veya 500 100 milyon takipçili bir tweet, TikTok, Twitter hesabı bir tweet attığı zaman ne olur? İşte şu an en büyük 100 milyon diyelim mesela, 100 milyonluk Elon Musk bir tweet attı, ne yaparsın sen? Bu veriyi nereye kaydedersin? Bu bir soru işaretiydi eskiden, tamam mı? Nasıl kaydedersin? Şimdi 100 milyon kişinin hesabına desen ki bak Elon Musk yazı yazdı, Elon Musk yazı yazdı diye hani veri tabanına 100 milyon kere kaydetsen olmuyor. Bir yandan da ben mesela diyelim, benim mesela diyelim 100 bin üye takip, 100 bin kişiyi takip ediyorum ben mesela diyelim. Bu sefer de okuması problem. Bu sosyal ağlardaki bu 100 milyon takipçili kişi bir anda tweet atarsa, bir anda post paylaşırsa ne olur? Büyük bir problemdi. Yani veri tabanı olarak. Çünkü bir anda Elon Musk tweet attığı anda 100 milyon kişiye bunu nasıl duyuracaksın veya 100 milyon kişinin önüne bunu nasıl düşüreceksin? 100 milyon kişiye bunu veri tabanı olarak nasıl bildireceksin, kaydedeceksin? Yani bu veriyi nereye tutacaksın? Şimdi ya gösterirken problem oluyor ya da yazarken problem oluyor. Normalde eskiden ve işte Web 2.0'dan önce öyle bir problem yoktu. Herkes kendi önündekini gördüğü için sadece işte 100 milyon takipçili bir adamın durumunu handle etme gibi bir problem yoktu. Bu problemler Instagram'ın, Twitter'ın ilk başlarında çözüldü. Nasıl çözüldü? Hem araya streaming mantığı girdi. Hem bu ikisinin arasında bir yerde denge bulundu. İşte key value store'lar, veri tabanları mantığı falan değişti biraz daha böyle. Daha o şey tutulmaya başladı o listeler. Yeni algoritmalar gelişti. Ben de mesela Uludağ Sözlük'te takipçi mantığını, yani takipçi mantığını geliştirmesi, işte bu bahsettiğim şey veri tabanına çok yük bindiren bir şey. Bunlar çözüldü. Bunlar önceden çok büyük uzmanlarla çözülüyordu. Şimdi bunlar çıkarılıyor bir yandan abi. Çünkü bunları kolaylaştıran algoritmalar yaptı. Yani bir anda kendini aşırı geliştirmiş adamlar bu konuda işte biz var ya veri tabanı optimizasyonu veya işte atıyorum yeni mantığı geliştirdik. Biz ne yaptık? Biz Web 2.0 için gerekli veri tabanı ortamlarını yazdık. Yazdık. Şimdi çıkın abi. <laughs> Gibi bir şey oluyor. Yani şöyle bir durum var böyle. Eskiden işe yarayan iyi adamlar geldi şovlarını yaptı. Şu an yapay zeka dönemi geliyor şu anda. Herkes yapay zekaya hazırlanıyor. Google abi yapay zeka için kırmızı alarm vermiş durumda. Yoksa Google mahvolacak. İşte ne bileyim başka işte yani eskiden problemlerle şu an başka problemler var ve şu an o eski problemleri çözen yüksek maaşlı adamlar geliyor, iniyor yerine yeni işte blockchain'de problem çözebilen adam, işte zor problemi çözebilen adam, şu yapay zekada zor problemleri çözebilen adam. Önceden Web 2.0'a ait o zor problemleri çözebilen adamlar çok yüksek maaş alıyorken şu anda onlar geri çekiliyor.
Yerine başka adamlar gelecek. Şu an yeni herkes sistematiği veya ekip mantıkları da yenilenecek büyük ihtimalle. Yani böyle işte bahsetti az önce eleştirdiğim ekip mantıkları da şey yapacak. Bir karmaşık bir dönem var şu anda. Karmaşık bir durum var. Bu karmaşık durumundan çıkarılacak en son sonuç işte yazılım balonu patladı sonucudur. Burada hatta aksine şöyle bir şey çıkıyor. İşte bu product owner falan teknoloji sektöründe çalışmak isteyen, yazılımla uğraşmayan kişilerin balonu patlıyor aslında burada. <laughs> Çünkü teknoloji şirketleri şu an dünyanın en büyük şirketleri ve herkes burada çalışmak istiyor. İyi de kardeşim çalışmak istiyorsun da başından sonunda Elon Musk dediğin yazılımcı, Bill Gates dediğin yazılımcı, o yazılım bu yazılımcı. Çoğu insan bu Satya Nadella eski yazılımcı. Hani çoğu insan ömrünün bir döneminde yazılımla uğraşmış, yazılımın derdini çekmiş, o kişisel gelişimi almış. Ha ondan sonra başka yönetici yapıyor ve en iyi yöneticiler de onlardan çıkıyor zaten. Bill Gates dünyanın en iyi yöneticisidir aslına baktığın zaman ve çok iyi bir yazılımcıdır onun öncesinde. MS-DOS'u kodlamış adam abi Bill Gates. O kodlayan ekibin ilk üyesi yani totalde. Ve bunlar çok iyi yazılımcı. Elon Musk mesela yazılımcı ve çok iyi yönetiyor. Çok değişik bir kafası var ve kuralları işte dinlemeden yeni çözümler üretiyor. İşte ya, abi yazılım balonu patladı, yazılım olmaya gerek yok. İşte biz uyanık olalım, biz çok uyanığız, yazılım sektörüne girmeyelim. Teknoloji sektörüne girelim ama yazılım sektörüne girmeyelim. Aa, kimsenin aklına gelmemişti. <laughs> İşte geldi bu insanların aklına ama adam Stanford bir şey mezunu da öyle gidip orada çalışıyor ediyor ki onları bile dışlamaya çalışıyorlar şu anda bir şekilde. Çünkü verim problemi yaptı. İşte burada TikTok'ta orada burada bugünüm nasıl geçti, Starbucks'ta kaç kahve içtim diye video çekenler bakıyorsun ertesi gün bugün işte işten çıkarıldım falan diye video çekiyor. Yani şu an şöyle bir şey var bahsettiğim gibi abi, bak yazılım olayında eski problemi çözen adamlar, kendini orada geliştirmiş adamlar parasını kazandı, milyon dolarını kazandı, kenara çekiliyor. Veya daha böyle başka şirketlerde iş yapacak. Şimdi yapay zeka ile, blockchain teknolojisiyle oradaki zor problemleri çözecek yeni karakterler geliyor. Onlar milyon dolarını kazanacak. Yani öyle yazılım öyle bir aslında rekabetçi bir sektör ki eskiyorsun abi. Ama sen o esnada paranı kazanmış oluyorsun zaten. Eskiyorsun orada yazılım sektöründe ama paranı kazanmış oluyorsun. Yani işte abi yazılım sektörüne girmeyelim, yazılım bitiyor. Abi bitmiyor. O kadar rekabet var ki, o kadar yenilik var ki. Başka bir şey gibi değil. Bu meslek için de bu aslında yeni bir anlayış. Bu yeni bir meslek anlayışı. Ben abi bir şeyi öğreneyim, işte ondan sonra ömrüm boyunca devam edeyim. Yok öyle bir şey. Sen öğreneceksin, ömrün boyunca da kendini beklenenin üstünde geliştireceksin. Üstünde geliştirmediğin zaman yok oluyorsun. Yeni teknoloji geliyor.
Senin eski çözdüğün problemler artık varlığım Türk varlığına armağan olsun gibi ya çözdüğün problemler yazılım dünyasına armağan oluyor. O problemlerin üstüne işte abi önceden verileri tutmalar falan bir sürü problemi vardı. Bunlar çözüldü. İşte Hadoop'lar çıktı, cloud mantıkları çıktı. İşte başka felsefeler çıktı. İşte Docker'lar çıktı. İşte container mantıkları. Bir sürü bir sürü problemler hani çözüldü ve ilerliyor durum. Şimdi yeni problemleri çözecek yeni kahramanlara ihtiyaç var ve insanların genelde ömrü de yetmiyor buna dediğim gibi. Dolayısıyla bir şekilde bu sektörün içinde yer almak gerekiyor. Hani yazılım patladı, patladı, yazılım balonu patladı abi. Hayır abi, patlamadı. Balon değil bir kere. Artı içindeki rekabete bak, kavga çok büyük abi. Anlatabiliyor muyum? Hani böyle içine açtığın anda diyorsun ki lan bunlar niye kendi aralarında kavga ediyorlar? Çünkü bir eskisiyle yeni. Çünkü konu değişiyor, ihtiyaçlar değişiyor, savaş değişiyor, paranın olduğu yer değişiyor. Dolayısıyla burada yer almak gerekiyor. Bu olayda yer almak gerekiyor. Ha, ömrünün belli döneminde çalış abicim. 5 yıl çalış, 3 yıl çalış. Bu sana başka bir şey katıyor. Başka bir bilgi katıyor. Başka bir özgüven veriyor. Ki artık geçen bir tane siyasi parti lideri söylüyor. Yazılım dediğimiz olay, ben hani şey örneği veriyordum. O yanlış bir bakış açısı aslında. İşte yeni eskiden katipler vardı. Şimdi yazılımcılar yeni katipler falan diyordum. O aslında yanlış. Şu daha doğru örnek galiba. Artık yazılım hani yazı, matematik öğrenmek, 4 işlem gibi düşünün. Yazılımda 4 işlemin devamı gibi başka bir 4 işlem. Hani 4 işlemin yeni çağdaki gibi. Bilmen gerekiyor bunu. Abi 4 işlemi nerede kullanıyoruz? Abicim sen 4 işlem olmadan günlük yaşayabiliyor musun? Bir yerde kullanıyorsun. Yazılım da öyle bir şey artık. Hani abi yazılım şöyle ben girmeyeyim yazılıma. Abi ben işte hiç bulaşmayayım falan. Çok uyanığım ben, kenardan kıvrılırım. Yok abi <laughs> gir bir tarafından. Öyle işte uzatmayayım bu konuyu da. Yani bu işten çıkarma süreçleri geçici. Şirketlerin karlılık durumu, zararlılık durumu artı şöyle bir fırsat var burada. Bunu anlatayım. Abi o Amerika'daki işten çıkarılanlar yerine hep dedim ya remote devrimi diyorum ya abi. Remote devrimi, pahalı çalışanı yerine, pahalı Amerika'da çalışan yerine kim geçebilir? Dedim ki o zor problemleri çözenler çözdü, kahramanlar. Şimdi o problemleri, çözülmüş problemleri yapabilen Türkler olması gerekiyor. Orada remote çalışması gerekiyor. İşte diyorum ya remote devrim, hadi gelin yakalayın diye. Hadi yakalayalım şu Amerika'daki işleri kapalım diye. İşte bak bu örneklerden bir tanesine tekabül ediyor. Onlar yeni problemi çözsün abi. Sen o devasa problemleri ilk senin çözmene gerek yok. Sen git orada yerini al. Orada paranı kazan sessizce böyle kenarda böyle remote çalışa çalışa dolarını kazan. Olay bu. Ama bir yerinden başlamak gerekiyor. Bir yerinden ilerlemek gerekiyor. Hani bir başlamadığın sürece ilerleyemiyorsun da.
Dolayısıyla işte abi şu balon patladı, bu balon patladı, şöyle moralim bozuk, işte yazılım sektörü gelecekte şöyle olacak, böyle olacak. Abi yazılım sektörü gelecekte 4 işlemin devamı olacak. Anlatabiliyor muyum? Her insan yazılımın bir şekilde hayatının bir döneminde bunun derdini çekmesi gerekiyor. İlla onunla ihtiyarlaman gerekmiyor. O da olabilir. Olmayabilir. İşte ömrünün bir döneminde bunu çalışıp onun sana verdiği bakış açısını, beyin genişlemesini alman gerekiyor. Bu kadar arkadaşlar. Takipte kalın.
What the hell is going on down there?